Selamun aleyküm arkadaşlar. Renault Master 3 aracımız. Evet arkadaşlar. 235.000 kilometrede, belki daha önce de debriyajı değişmiştir ama şu anda aracın debriyajı bitik. Bunlar da kronik balata fişi dandik yapılmış, fabrikasyon hatası, devamlı bütün arabalarda yanıyor arkadaşlar. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Çalıştırdım arkadaşlar. Debriyaja bastım. 1'e taktım. Hafif ayağım frende. Debriyajı bıraktım. Araba 1'de. Araba şu anda gitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gaz veriyorum. Çok hafif yelteniyor. Kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor. Araba 1'de. 2'ye taktım. Şu anda ayağım debriyajda değil arkadaşlar. Araba 2'de. Tekrar 1'e taktım. Ayağımı kaldırdım. Bastım. Bıraktım. Hafif bir hareket etmeye çalışıyor. Çok hafif hareket etti. Evet. Aracın debriyajı tamamen bitik arkadaşlar. Aracın debriyajını değişeceğiz. Şanzımanımızı söktük. Söktük arkadaşlar. Debriyajın tamamen bitmiş. Perçinleri geçmiş. Ve aşırı derecede yanmış bir debriyaj çıktı karşımıza. Volandı göstereceğim size. Volanttaki morlukları gördüğünüz zaman debriyajın ne kadar ısınmış ve yanmış olduğunu fark edeceksiniz. Uzaktan yaklaştıralım bakalım. Evet. Volandını da sökeceğiz. Çünkü oynar göbek volant sabite çevireceğiz arkadaşlar. Oynar göbek volant çok pahalı. Sabite çevirdikten sonra sadece ileride bir şey olursa baskı balatası ve alt merkezi değişecek arkadaşlar. Oynar göbek volant, sabit göbek, debriyaj balatası ve diski. Oynar göbek volant langur lungur oynuyor arkadaşlar. Tamamen bozulmuş ve balatamız tamamen bitmişti demiştik. Arkadaşlar şimdi sabit göbek volant takacağız. Ömürlük olacak. İleride titreme ve balansı olursa yüzeyi taşlanıyor. Ama bu bir daha değişmiyor arkadaşlar. Evet. Oynar göbek volandın debriyaj balatasında yay yok. Ortası oynamıyor. Sabit. Ama bunun ortası oynuyor arkadaşlar. Oynar göbek debriyaj balatası artık volandın balansını balata alacak. Balata oynar göbek ve diski. Alt merkezini de her debriyajı değiştiğinizde değiştirirseniz daha verim alırsınız. 3 ay 5 ay sonra tekrar sökmezsiniz arkadaşlar. Evet.
Yeni sabit göbek volant seti, eski oynar göbek volant seti ve arkadaşlar yaklaşık yarı fiyatına bunu takıyorsunuz. Daha çok verim alıyorsunuz. Aracın balansını arkadaşlar balatanın oynar göbek yaylı sistemi alıyor ve priz direkte şunda bunda titreme, kalkışta titreme olmuyor arkadaşlar. Birazdan takacağız. Hasan.
Çık lastiğin üstüne.
Master 3'lerde şanzıman biraz zor takılıyor ama
Hasan ayağını çek bakayım.
Kemal Usta ile Hamido dur bakalım ne yapacak. Önce dizinin altına. Kolay ekmek yok arkadaşlar ya.
Dur Hasan. Gitsin Hamit. Yavaşça çevireceksin. Bırak bir dakika. Çevir, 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 çevir.
Az daha mı gidecekti Kemal?
Az daha. Bırak bakayım Hamit. Bırak sen. Şöyle az.
Az daha yukarıdan gidecek.
Hamit şöyle he. Kaldır. Kiko kalkacak herhalde Hamit. Çek Hasan onları. Hadi. Kiko kalkacak Hamit. Kiko'yu kaldır. Al. Dikkat et Hamit. Arada bir şey yok değil mi Hasan?
Dikkat edin Kemal. Şanzıman arada bir şey yok değil mi?
Hadi. Kaldır abi. Hasan iyi merkezde değil mi yavrum bunu?
Yo yo, merkezliydi Kemal.
Dur. Arada bir şey yok değil mi yavrum? Marş değmiyor değil mi? Değmiyor değil mi marş?
Dizinle yelten oturur o.
Kaldır Hamit. Hamit sen kaldırmıyorsun. Hiç kaldırmıyorsun. Heh.
Oturdu. Tamam Kemal.
Civata.
Çevre cıvatalarını tutturun.
Abi.
Sol akız, sağ akız sökülüyor Master 3'lerde.
Bunda çok eksik.
Master 2'lerde sağ akız sökülmüyor. Sol akız sökülüyor sadece.
Civata çok eksik abi bunda. Şey yapalım.
Daha önce sökülmüş mü şanzıman?
Hamit. Çok eksik.
Vay be. Eksik cıvataları takın ama.
Marşın civatası var ya. Ama Hamit şunu, Hamit sen şunu.
Onu elektrikçi sökerken zor diye takmamış olabilir. Master 3 arabamız bitti. Şanzıman yağı da az çıktı değil mi Kemal?
Az çıktı, yenisini koydum.
Yenisini koydun. Ha, Kemal Usta çok konuşmayı seven biri değil. Kemal Ustam. Evet Kemal Usta, kaputu kapat da bir kullanayım şu arabayı. Arabanın sahibi de arabaya çok temiz bakıyor. Maşallah maşallah. Tamam çalıştırayım, sağ yapayım. Arabayla bir tecrübeye çıkayım ya.
Evet arkadaşlar, 2400 lira parça tuttu. 150 lira şanzıman yağı, 500 lira da işçilik. Son kontroller yapılıyor. Akısın göbekleri sıkılıyor.
Oğlum düz bak. Sen baksana. Bırak, gücü yetmiyor gücü.
Ya kurban olayım ya. Dünyanın en zayıf adamına akız sıktırıyorsunuz ya. Kemal Usta ya.
O denk geldi.
Hasan! Bitti mi lan araba? Bitti mi araba?
Bırak, niye kaçıyorsun ama?
Bitti mi araba? Sana öğlene kadar yatmanın cezasını akşam geç göndereceğim seni. Arkadaşlar Hasan öğlenleyin telefon açıyor, uykuya kaldım usta diyor. Zaten Alparslan uykuya kalmış, öğleden sonra aradı. Dedim ki Alparslan oğlum bugün dedim maaşından keseceğim. Bugüne kadar hiç kesmedim, sana kıl oldum dedim. Gelmiyorsun dükkana dedim bugün. Evet arkadaşlar, 500 lira işçilik, 2400 lira parça, 150 lira şanzıman yağı, 2 tane de balata spreyi kullanılmış. Evet, arabayla çıkacağım şimdi. Az önce gitmiyordu biliyorsunuz. Şimdi gidecek mi göreceğiz. Maşallah ya. Eleman da çok ha. Her yerde eleman var ya. Hamido motoru topladın mı la? Hamido. Hamido gözüküyor mu ya? Evet. Bire taktık. El frenini indirelim. Aha da gidiyor vallahi. Kemal aynayı aç Kemal. Kemal ustam. YouTube'da video atıyor ama 10 saniyelik 20 saniyelik videolar.
Meyle meyle bitiyor.
Sabahki gitmeyen araba şimdi gidiyor arkadaşlar. Vallahi da gidiyor, billahi da gidiyor ha. Evet arkadaşlar. Şöyle bir surat yapalım. Tabi surat yaparken çekim yok. Allah'a emanet olun arkadaşlar.